Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball oynuyoruz. Bu ilk videom herhalde. Evet, ilk videom. Diğer videolar kısa oldu. Bu oyun videosu. Eski hesabım arkadaşlar sildi, para yatırmıştım. Vallahi o gün çok ağlamıştım. Öyle. Kadrom kötü biraz. Yeni, yeni yükledim çünkü silindikten sonra hesabım silindi gitti. Öyle arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Girdik oyuna. Arkadaşlar oyun kadrom bu yani. Bence kötü şu an. Yani oyuncularda zaten full şu var. Bu da kötü zaten. <coughs> Öyle arkadaşlar. E, menajeri paramı biriktirip, biriktirip sözleşmeden alacağım. Maça girelim. Rüya olsun. P V P. Ee, Golden. Bakalım. Bence şuna girelim. Haydi. Arkadaşlar ama iyi oynuyorum. Eski hesabım üç bin yüz yedi, üç bin yüz yedi kolektif güçtü. Yanlış hatırlamıyorsam. Fernando Torres almıştım parayla. Sonra Tony Adams çıkarmıştım. Bayağı şey vardı. Çok üzüldüm vallahi ya. Keşke geri gelse. O kadar bir de beş yüz lira falan yatırdım. Ha, onun takımı da kötüymüş adamın. O da yeni başlamış herhalde. Bakalım takımını adamın. Oo güzel. Nasıl bu? iki bin dört yüz elli beş. Ha. Yedekler kötü. Neyse hadi başlayalım. Hazır versene onu. Heh. Bence iki bir alırım ya. Öyle gibi duruyor. İnşallah tabii. Başlıyoruz.
Ev sahibi o, deplasman ben başladı. Akanji verdi Robertson. Robertson kaptırdı topu. Valverde koşuyor. Helalsin Akanji. Taç kullandılar. Yakınlaştılar gol atmaya. Neuer. Oradan çok atarsın ya. <laughs> Rövaşata. Alexander Arnold. Güzel bir çalım. Alexander Arnold oyun kasıyor bu arada arkadaşlar. Özür dilerim. Güzel bir taç kullanımı oldu. Kubo, Messi koş koş. Alamadı Messi. Geçmedi. Valverde veremedi. Geçmedi top. Grealish ceza sahasının içine girecekti. Aldı Kimmich. Ceza sahasının içindeler. Aldı yeniden. Uzaklaştır. Heh, güzel. Messi atamadı. Kubo, Kubo at artık. At artık Kubo. Alexander Arnold attı Messi. Messi, Messi. Önü bomboş. Messi gol. Gol Messi. Ne diyorsun? Mükemmel bir gol. Messi koştu, driblingini yaptı, gol attı. Sevinç de yapıyor. Önü bomboştu Messi'nin. Kaleci onu nasıl kurtaramadı ben de şaştım ama. bir sıfır. <clears throat> Adam şimdi comeback falan atar ya. Bu da önceden oynamışa benziyor. <clears throat> Bu arada sesim kısıksa yeni kalktım. Sizin için video çek çekiyorum. İlk videom. Yani özür dilerim sesim kısık geliyorsa. Ya ne var ya?
İlk Messi kullanıyor. Foul. Güzel kullandılar. Neuer. De, attı Neuer kimi? Alexander Arnold. Alexander Arnold yapamadı çalımını. Alexander Arnold al topu. Alamadı. Vurdu. Onun nasıl gol girdi ya? Yeneceğim arkadaşlar, merak etmeyin, yeneceğim. O gol sevincini yaşattıracağım sana. Ben yaptım da boş verin siz. <laughs> Son Jung-min. Son Jung-min koş. Hocam faul. İttiriyor. Ya son son ah be, plase denedim, olmadı ya, çok yukarı gitti. Aha son bize verdi adam, gol. Son Jung-min. Beleş gol. Baldan tatlıdır diyoruz. Devam ediyoruz. Eyvallah kanki. <laughs> Ver bakayım şu topu. Hop. Lan versene lan. Phil Foden verdi Takefusa ve Kobe dedim yanlışlıkla, pardon. <laughs> Messi al topu. İlk yarı bitiyor. Hocam bitir. Bitir hocam. Hocam bitir. Hocam bitir. Hocam bitir ya. Bit. Bitsin oğlum. Ha, bitti. iki bir. Şanslıyız. Hadi bakayım. Messi. Başlıyoruz. Santra. Phil Foden. Messi. Messi. Messi çalımını attı Messi. Gol. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık Messi. Messi daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Mükemmel gol attı. Messi. Nasıl attı? O da izliyor. O da. O da izliyor. Adam da merak etti nasıl attığımı. Bana veriyordu az kalsın.
Phil Foden alırdın onu. Hayır, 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 hayır. Al, al, al. Adamsın. Helal. Ya yine bak ne oluyor? Ben adamlar iyi oynamaya başladı. Oy. Hadi be, şut deniyorum. Bir o alıyor topu, bir ben alıyorum. Oyun bu arada çok kasıyor, özür dilerim. Oyun ölüyor da şu an. Hayır, hayır, güzel pas attı, güzel pas attı. Alexander koş. Alexander Arnold koş, koş ya. Aa, atamadı. Ayaksız ya. Nereye attı? Bakalım nereye. O ne oğlum ya? Şöyle oynayalım. Son. Son oraya değil ama ya. Heh, aldı Messi. Messi nereye pas atıyor Messi? Al Gimenez. Uzaklaştır. Aa, hadi. Valverde, Valverde. Aldın o topu, yes. Son. Son mükemmel çalım attı diyecektim hocam. Eyvallah bana verdiğin için. Hocam artık faulü ver ya. Ben böyleyim arkadaşlar ya. Bana vermiyor faul. Ona veriyor. Herkes de böyledir de. Sinir oluyorum. Vermiyor faul ya. Kubo, Kubo, Kubo vurdu, Kubo. Ah be. Güzel vurdu. Hadi. Aa, oyundan mı çıktı? Oyundan çıktı herhalde. Ne güzel oynuyorduk ya. Ana yendim. Ha. Bakalım. elli para ver. Heh, verdi. Şimdi ben buradan kutu açacağım şimdi. Şunları da alalım.
Aha, yeni teknik direktör alıyorum şimdi arkadaşlar. Alalım bakalım. Ee, dur bir dakika arkadaşlar. Sonra kutu açacağız. Sözleşme. Şu listesi. Buradan e, ben şunu alacaktım. Bunu alacaktım. Çünkü arkadaşlar bakın. Ay dur bir dakika, yanlış girdim. Heh, bu uzun top seksen beş. Bakın. Şimdi bir de şeye bakın. Buna bakın. Bu da hızlı kontra atak seksen beş. Aynı olduğu için seksen beş. Bu da seksen beş gördüğünüz gibi. O yüzden yani hepsi seksen beş ol-, oluyor. Ama bu seksen sekiz. Yani Luisa Roman'ı da alacağım da. Şimdilik bununla idare edeceğim. Alıyoruz. Aldım. Bakalım burada ne gelmiş. Ha. Menajerimizi değiştirelim. Hemen nasıl oluyor kadro. Bakalım. Menajeri değiştir ve açıkta yapalım bir de. Ay bir dakika, açıkta değil de uzun toptu. Pardon. iki bin altı yüz otuz sekiz mükemmel oldu bu arada kadro. Mükemmel oldu. Yüzlük Messi oldu. Tamam iyi. Böyle idare ederim ben. Güzel. Bakalım yedek, yedekler de düzelmiş. Güzel güzel güzel. Bakalım bir şey yap-, yapabilir miyiz? Şu anlık yapamıyoruz. Ee, bunu tam yükseltmemişim. Yükselteyim şunu da biraz daha. doksan dokuz oldu. Mükemmel. Yani şu anlık idare eder. Yani yeni başladığıma göre idare eder. Ee, şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle def-, defa-, defansı şöyle alsam. Şunu şöyle, şöyle yapacağım. Bunları böyle koyacağım. Bence mükemmel oldu.
Mükemmel bir mükemmel kadro oldu. Yani ilk başladığıma göre tabii çok güzel de değil. Şimdilik idare eder ya. Aynen. Güzel. Böyle iyi. Bakalım bakalım. Tamam. Tamamdır. Şimdi bir maç daha yapalım. Bakalım ne vermiş. Ha, bunlar kötü. Hemen ver. Geç geç geç. Şimdi kutu açacağız doğru. Kutu paket işte. Hep karıştırıyorum ya. Brawl Stars'tan şey yaptım. Bu arada Brawl Stars'ta bir videosu gelebilir. Onda da hesabı silindi. Ben çok şanssızım arkadaşlar gerçekten. on sekiz bin üç yüz kupaydım. Bundan hiç riske girmek istemiyorum. Zaten gelmeyeceğini bildiğim için. Bunu açabilirim. Griezmann var. Sonra başka Barış Alper Yılmaz var. Arkadaşıma tekte çıkarmıştım o gün. Bilmiyorum ya. Taktik yaparak çıkarmıştık. Bilmiyorum. Alsam mı? Dur bir dakika, adaylı sözleşmelere girelim. Ha, hiç adaylı sözleşmem yok. Yoksa Grealish alacaktım. Barış Alper'e basıyorum o zaman ya. Ya da Rummenigge'ye mi bassam? Of, çok kararsız kaldım ya. Barış. Ya ben Rummenigge'ye basıyorum ya. Yani şu bir, bir paket açacağım. Laf lafa şey yapıyorum ya. Zaten bir şey gelmeyeceğini biliyordum da. Şuna bak ya, Emrecan geldi. Neyse. Şöyle lazımsız şeyleri atalım. Mesela şu Emrecan'ı atalım. Aslında bir dakika bir şey yapabiliyor muyum? Bence yapamıyorum ya. Bak size dediğim Fernando Torres şu arkadaşlar. Eski hesabımda. Nerede o? Bu. Bu Fernando Torres. Mükemmel ya. Ama yükselen şutu vardı tek. Keşke yeniden gelse ya hesabım. Çok güzeldi. Frank Lampard. Şimdi bakalım. Yani bir yere koyamıyor ama yedeklerde güzel iş görür. Yani yedeklerde güzel kişiler olmadığı için bazı. En düşüğü altmış altı sağ kanatı var. seksen oluyor dost orada da. Güzel ya şu anlık.
Arkadaşlar ee, videoyu kapatıyorum. Ee, başka videolar da gelir. P U B G Mobile var, E F C var, Brawl Stars var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.